Arkadaşlar merhabalar, ben Emre. Göndermiş olduğun, göndermiş olduğunuz soruyla karşınızdayız. Hemen sorunun çözümüyle başlayalım. Bir türev sorusu fx eşittir sin cos beş x fonksiyonunun x eşittir pi bölü on apsisli noktasındaki teğet doğrusunun denklemi. Şimdi ilk başta bu sorularda ne yapıyoruz? İlk başta bu x noktasındaki, yani şöyle bir grafik olduğunu düşünürsek şayet. Bakın şu noktadaki teğetin doğru, şuradaki teğet doğrusunun denklemini istiyor ya benden. Bunun x'ini vermiş. Ne demiş? Demiş ki pi bölü ondur demiş bunun x'i. Bunun y'sini bilmiyorum. Peki bunun y'sini ben nasıl bulurum? Direkt fonksiyonda yerine yazarsam y'sini bulurum değil mi arkadaşlar? Öncelikle bir bunu bulalım. Yani fx eşittir y diyorum bakın. Fx eşittir y diyorum. X'in pi bölü ona eşit olduğu noktada, pi bölü ona eşit olduğu noktada eşittir diyorum. Sinüs çarpı kosinüs beş çarpı pi bölü on. Bunu yazıyorum. Ben bu fonksiyonu, yani diyorum ki bu fonksiyon pi bölü on noktasındayken apsisi, ordinatı da y'deyken bu y'yi bulmaya çalışıyorum şimdi arkadaşlar. Cos beş pi bölü on ne yapar? Kosinüs pi bölü iki yapar. Doğru mudur? Kosinüs pi bölü iki nedir arkadaşlar? Kosinüs doksandır. Kosinüs doksanın karşılığı sıfırdır. Sinüs sıfır nedir? sıfırdır. O zaman diyorum ki ben bu fonksiyon, o zaman bu fonksiyonu ben biliyorum ki arkadaşlar bakın pi bölü ona sıfır noktasından geçiyormuş bu fonksiyon. Peki ben bu fonksiyonla alakalı ne biliyorum? Bu noktada bir teğet doğrusu olduğunu söylemiş adam bana. Hatta bu teğet doğrusunun denklemi istiyor değil mi? Bu teğet doğrusunu ben eğimini bulabilir miyim arkadaşlar? Bulurum. Nereden bulurum peki? Hatırlayacaksınız. Eğimi ne olacak? Bu noktadaki, tam bu noktadaki arkadaşlar, ben bu noktadaki x eşittir pi bölü on noktasındaki eğer türevini bulursam ben ve de yerine pi bölü on yazarsam ben bu doğrunun, bu teğet doğrusunun eğimini bulmuş olurum arkadaşlar. M T'yi bulmuş olurum. O zaman yapalım. İlk başta f'in türevi x'i alalım. Bakın f'in türevi x'i alalım. Önce şu aşağı tarafı yapıyorum. Biraz tersten oldu ama f'in türevi x nedir? Şimdi buradaki fonksiyona baktığım zaman iç içe fonksiyonlar var değil mi? Kuralımız ne diyeceksiniz? Kuralımız dıştan içeri doğru ala ala gideceğiz arkadaşlar. Dıştan içeri doğru. Nedir? Şimdi bakın sinüs, şu içerideki ifadeyi a olarak düşünün. Sinüs a gibi bir şey düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Sinüs a. Sinüs a'nın türevi nedir dersem hemen diyeceksiniz ki kosinüstür. Kosinüs a'dır. Kosinüs çarpı kosinüs beş x. Kosinüs içerisinde kosinüs beş x'tir. Peki bir içeri geçiyorum. Bakın kosinüsü aldıktan sonra, sinüsün türevini aldıktan sonra bir içeri geçiyorum. İçerideki işlemi yapacağım. Kosinüs beş x'in türevi nedir? Hemen diyeceksiniz ki eksi sinüs beş x'tir. Eksi sinüs beş x'tir hemen diyeceksiniz. Peki arkadaşlar bir içeri daha gidiyorum. Bakın burada beş x var. beş x'in türevini aldığım zaman hemen diyeceksiniz ki beş diyeceksiniz. Yani f'in türevi x eşittir kosinüs içerisinde kosinüs beş x çarpı eksi sinüs beş x çarpı beştir aslında arkadaşlar tam olarak. Peki devam ediyorum. Burada ne yapacağım o zaman? X yerine ben pi bölü on yazacağım. Buradaki eğimini bulmak için bakın arkadaşlar. Buradaki eğimini bulmak için f pi bölü on diyorum. F'in türevi pi bölü on Hemen ne yapacağını göreceğiz beraber. Kosinüs, kosinüs beş pi bölü on pi bölü iki yapar. Pi bölü iki sıfır yapar. Kosinüs sıfır yapar burası arkadaşlar. Kosinüs sıfır birazdan yazalım. Eksi sinüs, bakın eksi sinüs pi bölü iki yapar burası. Doğru mudur? Çarpı beş. Şimdi kosinüs sıfırın biz ne olduğunu biliyoruz? bir olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Sinüs pi bölü ikinin de bir olduğunu biliyoruz. Buradan eksi bir gelir. Burada da beş var zaten. O zaman cevabımız eksi beştir. Yani diyorum ki ben bu teğetin eğiminin de ben eksi beş olduğunu gördüm mü? Gördüm arkadaşlar. Peki teğetin eğimini biliyorum. Bir tane noktasını biliyorum. Bakın buradaki noktasını biliyorum. O zaman ben bu teğetin denklemini yazabilir miyim? Çok da rahat yazarım. Nasıl yazacağım arkadaşlar? Diyeceğim ki öyle bir y noktasından geçiyor ki y eksi sıfır bölü x eksi pi bölü on. Bakın x eksi pi bölü on eşittir diyeceğim. Eksi beş diyeceğim. Devam ediyorum. Y eşittir diyeceğim o zaman. Eksi beş x artı pi bölü iki. Doğru mudur arkadaşlar? Şıklara göre baktığımızda hepsini aynı tarafa toplamış. O zaman diyorum ki y artı beş x. Bakın y artı beş x eksi pi bölü iki eşittir sıfır. Benim pi bölü iki noktasından geçen eşittir sıfır. Benim pi bölü iki noktasından geçen teğetimin denklemidir arkadaşlar deyip işaretleyip soruyu bitiriyoruz. Burada bitiyor. Evet. Umarım faydalı olmuştur diyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.